Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte de üçüncü videoyu da çekiyoruz. Fakat ben 3'ten fazla video da çekebilirim. İkinci video sadece bir dakikalık bir videoydu. Yani onu izlemesiniz de olur. Şu anda onu izlemeyip üçüncü videoyu izle çok daha şanslı. Ama buraya nasıl geldiğimi öğrenmek istiyorsanız üçüncü videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü buraya üçüncü videoda geldim. Lütfen izleyin. Bu videoda kömür arayacağız ve kömürler kıracağız. Yani kömür arayacağız, maden arayacağız, eşya arayacağız. Arayacağız da arayacağız. Arkadaşlar şu anda gece oldu. Üçüncü bölümün ilk gecesi şu anda bu. Hep bayağı zorlanıyoruz. Çünkü daha hiçbir eşyamız çok olduğunu diyemem. Yani bayağı az eşyamız var. Zaten amacım kömür kırmak. Yani kömür kırmam lazım. Çünkü bende hiç kömür yok. Ve madenlerin karanlığı sebebiyle. Arkadaşlar buraya atlayacağım. Eğer abone olursanız buraya atlayacağım. 3, 2, 1 ve abone olursanız ölmeyeceğim. Abone olmuşsunuz. Arkadaşlar hemen şu iskeleti atalım. Kaç kaç kaç. Öldük arkadaşlar ya. Neyse hemen uyuyalım arkadaşlar. Bugün işimiz olursa yeni bir ev yapacağız. Arkadaşlar. Şimdi 20 meşale yapalım. Bunlarla arkadaşlar ne oluyor? Defol, defol. Arkadaşlar ben Minecraft yıllardır oynuyorum. Bu kanalı açmadan önce de oynuyordum. Arkadaşlar eğer yeni videolar açmamız gelirse Minecraft'ta yeni güncellemeler geldi. Onlara bazı insanlar hala bilmiyorlar. Bu yüzden eğer bu videoya tam 20 like gelirse o güncellemelerin bir kısmını da olsa size paylaşmaya çalışacağım. Çünkü yeni güncellemeler birden fazla geldi. Bu kadar fazla gelinmesi beklenmiyordu. Bu yüzden sizin de öğrenmediğiniz çoğu güncellemeyi size anlatmaya çalışacağım. Ama videoya bir beğeni atmanız lazım. Ve aynı zamanda kanala 5 abone daha gelmesi lazım bu video için.
için neyse ben şimdi birazdan madene ineceğiz arkadaşlar. Şuradan hemen demirlerimizi alalım. Buradan hemen birisi böyle bir bundan bir bundan yapıyorum. Tamam arkadaşlar. Artık şu çubuklara ihtiyacımız kalmadı ama bloklara ve zombi etine ihtiyacımız olacak. Ve arkadaşlar harama da el uzatmayacağız. Yani bu videoda haramı yediğimi görmeyeceksiniz. Şimdi şöyle ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Birkaç aydır video çekemiyorum maalesef. Bu yüzden yeni bir seri yapmam gerekti. Ve arkadaşlar bu serinin izleyeceğiniz en iyi serilerden biri olduğuna emin olabilirsiniz. Arkadaşlar öldük. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan böyle gidiyoruz, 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 gittik. Tamamdır arkadaşlar. Yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Patla Creeper. Geber bakalım. Geber seni pislik. Arkadaşlar demir bulduk. Hemen şöyle kazıyoruz. Tabii ki de bunu da taş kazmamızla kazacağız. Şimdi demir kazmamız çok değerli olduğu için. Ve arkadaşlar meşalemiz çok az. Yani idareli kullanmamız gerekiyor. Yani geldiysek kömür de bulmamız lazım. Ama defol defol küçük zombi. Olamaz arkadaşlar. Kim vuruyor? Arkadaşlar öldük. Neyse arkadaşlar. Aşağı yavaş yavaş tekrar ineceğiz arkadaşlar. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi iniyoruz, iniyoruz. Aha geldik. Tamam işte şimdi geldik sonunda zor dediği yere. Şimdi buradan atlarsak ölebiliriz. %5 ihtimalle de ölmeyiz demeye kalmadan atladım. Burada kesinlikle kömür lazım olacak bize. Hemen bu kömürlerin hepsini kıracağım. Güzel, tamamdır.
Güzel, neyse ki zombiler de gelmedi. Çünkü bu kadar az canla beni öldürebilirlerdi. Ama ben böyle giderse demir set çıkarırım bu madende. Arkadaşlar. Kaç demirim oldu kontrol edeyim. 13 demir, 15 demirim olacaktı demeden 13 olmuş. Şimdi Creeper'ı kalkan açarak tamam, hasar da almadık. Şimdi buradaki tüm kömürlere ihtiyacım olacak. Arkadaşlar ne oldu arkamda? Hemen şuradan et yiyelim. Son bir etimiz de kalmadı yalnız. Bu çok kötü oldu. Meşalemiz de patladı. Şimdi arkadaşlar bayağı bir ilerlememiz gerekiyor. Böylece ilerledikçe oyunu bitirebileceğiz arkadaşlar. Bu biyom serilerinde ilk biyom serimiz olacak. Arkadaşlar ve sürekli bir creeper geliyor. Yemeğim kalmadı. Ve bir zombi şu anda bana doğru geliyor. Gel. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Zaten meşalemiz de azalmıştı. Fakat benim bayağı bir oduna ihtiyacım olacak. 48 tane meşalem oldu. Onu da topladık, 57 oldu. Şimdi hızlıca ilerleyelim. Buradan bir şekilde bu taraftan da gittik miydi? Şimdi buradan atlayalım. Şu tarafa gideceğim. Aha, burada değerli madenler oldu. Hemen kıralım. Taş kazmamız değersiz olduğundan onunla kırıyorum. Çünkü demir kazmayla demirden kırılabilecek şeyleri kırmalıyız. Yoksa bu taşla kırabileceğimiz şeyi demirle kırarsak bayağı hızlı olur ama yine de demir silahlara da ihtiyacımız olacak. Bu yüzden verimli kullanmalıyız. Zaten taş kazmamız da bitiyor. Her türlü demiri kullanmamız gerekecek. Kır bakalım. Tamamdır.
Tamamdır. Yukarımızda bir şey yok. Yani burada elmas bulabiliriz arkadaşlar. Burada bayağı kömür ve demir bulduk. Ama hala yeni bir madene rastlayamadık. Şimdi ilerliyoruz. Birazdan da taş kazmamız kırılır zaten. Bayağı bir kömürümüz oldu. Artık demir kazmayla ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Şimdi ilerlemeye devam ediyoruz ve başladığımız yere geri döndük. Bunu kıralım, düşecek. Bunu kırsaydık düşebilirmişiz. Şimdi hemen şu taraflardan arayalım, arayalım, arayalım. Umarım burada değerli madenler buluruz. Çünkü hala yeni bir maden türüne rastlamadık. Oklar. 3, 2, 1. Yallah bismillah. Allah. Geber, geber. Arkadaşlar hiç yemeğimiz kalmadı. Yani neredeyse sıfır yemeğimiz var. Sıfır üstüne sıfır yemeğimiz var. Ama bizim hızlıca buradan kasılarak ayrılmamız lazım. Burada bayağı güzel ve değerli madenler var. Yani bu değerli madenleri bırakamayız burada. Zaten ben kırdıkça yeni yeni madenler çıkıyor. Hemen şöyle kıralım. Madene ine ine böyle kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Bence daha kömüre ihtiyacımız yok. Ama yine ben bir stack yapmak istiyorum. Çünkü ben kömürü bayağı çok kullanıyorum. Ve kömür hem fırında hem de şeyde kullanacağız. Uzak dur.
Arkadaşlar öldük. Neyse zaten gece oluyormuş. Arkadaşlar kendimize bence bir kale inşa etmeliyiz. Hemen şöyle fırınımıza gidiyoruz. Ben artık kendime bir kale inşa edeceğim arkadaşlar. Yani kendime özel bir kale inşa edeceğiz arkadaşlar. Bu kaleyle de bayağı iyi şeyler yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu kale sayesinde bayağı güçleneceğiz. Ve arkadaşlar bayağı güzel güzel abone sayılarımız iyi ilerliyor şu dönemlerde. Ama yine de birçok kişi abonelikten çıkıyor. Lütfen abone olun. Yani abone olup hemen çıkmayın. Çünkü lazım oluyor aboneler. Siz daha çok abone oldukça ben de daha fazla emek harcıyorum. Ve daha fazla katkı malzemesi üretebiliyorum. Yani daha fazla fazla video üretmek için kendime kaynak üretiyorum. Fakat bunları yaparken de çok yoruluyorum. Bir like ve bir abonenizi alırsam çok güzel olur. Bu kadar olun yeterli bize. Şimdi kendimize hemen şöyle bir ev yapalım. Şöyle her yeri kıralım. Bunlara da ihtiyacımız olacak. Tam buranın merkezine kurmak istiyorum. Merkezi de tam olarak burası. Yani tam merkezde bir bölgede olacağım. Böylece daha rahat olacağım. İlk olarak hemen buraya bir tane kürek lazım. Hemen kendime demirden bir kürek yapayım. Lazım olur. Boşuna demir kazmadık. Daha çok şey yapacağız buraya. Kır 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 kır. Bol bol kır böyle. Her yer böyle bayağı bir kıralım biz.
Evet, şöyle hızlıca evimizi yapalım. Bayağı bir blok harcadık bu. Yani emeğimizi bayağı fazla verdik. Arkadaşlar, hızlıca böyle kırıyoruz. Kendimize özel bir ev yapacağız. Eşyalarımızı bir yerde kaldırmak istemiyorum. Umarım kırılmaz yatağımız. Şimdi hemen koyalım buraları da. Koy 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 koy. Bitmiyor arkadaşlar. Eğer diğer bölümde bu evi yapmaya çalışacağız. Çünkü madene bayağı girdik yani. Bayağı değerli eşyamız var şu anda. Bu yüzden evin tahta kısımlarını yapmaya çalışacağım ben. Şimdi kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya şöyle güzel bir yer yapacağız arkadaşlar. Şimdiden büyük görüyorsunuz. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beni desteklemek için kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Umarım videoya like atmış ve kanala abone olmuşsunuzdur. Dur.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.